Bugün de sizden gelen diğer bir soruyla birlikteyiz. Mert Hocam, liposuction'dan sonra önce illa diyet yapacak mıyız?
Liposuction'dan sonra diyet öneriyoruz her hastaya. Ama her hastaya liposuction'dan önce diyet önermiyoruz.
Aa,
Şimdi burada liposuction hangi hasta grubuna yapılır? Yani ameliyat önceki durum değerlendirme önemli. Kişi eğer aşırı kiloluysa, yani bizim hesaplamalarımızda vücut kitle indeksi otuzun üstünde çıkıyor. Yani kilolu değil aşırı kilolu sınıfına giriyorsa aşırı kilolu gruba e, liposuction genelde önermiyoruz. Onlara diyoruz ki diyet yapın. İşte beş kilo on kilo biraz verin. Vücut kitle indeksinizi düşürün.
ne gibi bir zararı olacağı için?
Bu grup hastada e, liposuction sonuçta bir vücut şekillendirme.
Hı hı.
E, ameliyatın e, sonucunu etkiliyor. Yani liposuction fazlalık bölgesindeki yağları almadır. Ama aşırı kilolu genel bir yağlanması olan bir hastada e, çok aşırı liposuction yapılırsa bu sefer orada liposuction'a bağlı e, komplikasyonlar açığa çıkabilir. İşte derinin sarkma durumları veya bir bölgeden aşırı alınmaya bağlı çökme, bir bölgede biraz daha fazla kalmasına bağlı olarak oradaki yağ miktarının kalması gibi durumlar olabiliyor. O yüzden mümkünse kişinin liposuction ameliyatı için ideal kilosunu da olmasını veya biraz üstünde olmasını tercih ederiz. Hani böyle hafif balık etli diyebileceğimiz kişiler diyelim.
Hı.
Ama böyle aşırı kilolu gruba öncesinde diyet yapın diyoruz.
Tamam.
Ama liposuction ameliyatı oldunuz. O zaman da mı diyet yapacaksınız? Evet, o zaman tüm hastalarımıza ameliyattan sonra bir diyet öneriyoruz. Diyet ve spor öneriyoruz. Çünkü bizim yaptığımız sonuç bu sayede daha iyiye gidiyor. Vücut daha iyi şekilleniyor. O yüzden ameliyattan sonra her hasta e, spor yapmalı, diyet yapmalı. Ameliyattan önce ise aşırı kilolu hasta diyet yapmasını öneriyoruz. Normal hastanın diyet yapmasına gerek yok.
Ben de bugün bilmediğim şeyleri öğrendim. Bu değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederiz.